Yar bana bir eğlence.
Başına düşsün tencere.
Yar bana bir eğlence.
Yataktan mı düştün dün gece?
Yar bana bir eğlence.
Burnunu yesin yeşil şapkalı cüce.
Böyle.
Selam aleyküm Karagöz'üm.
Ve aleyküm selam Hacı Cavcav.
Bugün neredeyiz biliyor musun?
Yo, neredeyiz?
Camide.
Vıy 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 vıy, canide mi? Kaç kişi öldürmüş? Ben çok korkarım caniden.
Hayır efendim, yanlış anladın. Camide, camide.
Öyle desene.
Hadi, Karagöz'üm camide ne yapılır?
Bayram namazı kılınır.
Başka?
Ara sıra cuma kılınır.
Olur mu Karagöz'üm? Sen, sen Müslüman değil misin?
Ya başka ne yapılır?
Bak burada kardeşlerimiz var. Soralım mı başka ne yapılır?
Soralım.
Arkadaşlar camide ne yapılır?
Namaz kılarlar.
Evet, başka?
De ki Kur'an okunur.
Dua okurur.
Kur'an okunur.
Evet, başka?
Sen söyle. Kur'an okunur. Kur'an okunur söyle.
Kur'an okunur.
Evet.
Ce- Cemil sen de söyle.
Başka ne yapması gerekir Müslümanların? İslam'ın şartını bilen var mı?
Oruç tutulur.
Fırat, Fırat kardeşimiz varmış, o söylesin.
Ha, İslam şartı söyle.
Bırak.
Böyle.
İslam şartları
İslam'ın şartları kaç?
Beş.
say.
Söyle bakalım.
Bir, zekat vermek. İki, hacca gitmek. Üç, oruç tutmak. Dört, namaz kılmak.
Hı.
Beş, zekat vermek. Kelime-i şehadet vermek.
Hmm.
Bir de imanın şartları var değil mi çocuklar?
Ya.
Evet.
Onu kim biliyor?
Ahmet.
Ahmet kardeşimiz biliyormuş.
Ha, söyle Ahmet.
Altı tane: birincisi Allah'a inanmak, ikincisi e, peygamberlere inanmak, üçüncüsü meleklerine inanmak, dördüncüsü kitaplara inanmak, beşincisi kaza ve kaderin Allah'tan olduğuna inanmak, altıncısı öldükten sonra yine dirilmeye inanmak.
Ay. Kara Hacivat, sana bir şey söyleyeceğim, gel.
Ne? Sen namaz kılmasını bilmiyor musun? Sus, çok fena döverim. Oruç da tutmuyorsun. Sen de hiç çeneni tutmuyorsun.
Of of, Kur'an okumasını da bilmiyorsun. Ka- kafana eşek arısı soksun. Dur Karagöz'üm dur, hocaya bir soralım. Önce bir sana vuralım. Oh be. Hacıcan biliyor musun, stres topu gibisin ha. Vurdukça insan rahatlıyor. Ne soracağız hocaya? Belki sana da öğretir. Ne öğretir? Bilmediklerini soralım mı? Soralım. Hocam bana da dinimizi öğretir misin?
Evet.
Hmm, ne kadar sürer öğrenmem?
Çok kısa bir zaman sürer.
Düzenli olarak çalışsam ne kadar sürer?
Bir ayda öğrenirsin.
Hocam ben iki ay gelirim. Öğrenmezsem de döverim ama.
Ya.
Şaka şaka şaka. Hocalara dövülmez. Ne yapılır hocalara Karagöz? Dua edilir. Hep beraber edelim mi?
Ya tabii.
Nasıl dua edelim? Ben söyleyeyim, Hacivat da amin desin. Ellerimizi de açalım. Hadi hep beraber.
Açalım.
Hasbinallah ve vekil.
Allah'ım hocamızı kötülüklerden koru. Amin. Allah'ım hocamızın kalbine peygamber sevgisi, Allah korkusu ver. Amin.
Amin.
Bizlerimizin kalbine de ver. Amin. Annemizin babamızın kalbine de ver. Amin.
Amin.
Bütün İslam aleminin kalbine de ver.
Amin.
Amin. Bütün insanlık aleminin de kalbine ver.
Amin.
Amin. Allah'ım sen gafursun, sen kerimsin, sen rahimsin, sen seversin, sen sevilirsin. Biz ancak sana dua ederiz, duaları kabul edersin. Bizim duamızı da kabul et.
Amin.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Evet.
El Fatiha.
Doğru. Amin.
Nasıl çocuklar, beğendiniz mi bizi?
Tamam.
Evet.
Evet.
Bir daha gelelim mi?
Evet.
Ya.
Ama sizin kardeşleriniz var, buraya gelmiyorlarmış, biz duyduk. Onlara da söyleyecek misiniz gelsinler diye?
Abi.
Tamam, bir dahaki pazara gelsinler.
Yarın olmaz ama yarın okul var.
Yarın olmaz, pazar. Ya.
İki sıfır hocam.
Haftaya gelelim mi bir daha?
Ya tabii.
O zaman ama arkadaşlarınıza söyleyin, tamam?
Tamam. Ya.
Tamam, kardeşleriniz, arkadaşlarınıza, tamam. Ha.
Yıktık perdeyi, eyledik viran, sahibine haber verelim hemen. Her sürçü lisan eyledikse affola.